Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün evdeki imkanlarımızla ellerimizi nasıl gençleştirebiliriz? Ellerimizdeki kırışıklıklar nasıl gider? Eldeki lekeler nasıl geçer? Çok güzel bir maske yaptım arkadaşlar. Yarım saat ellerimizde bekletiyoruz. Yarım saat sonra gencecik ellere kavuşuyoruz. El maskesini hazırlamaya başlamadan önce videoyu beğenerek bana destek olabilir. Bu videodan çok kişinin faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum ve hemen el gençleştirme maskesini hazırlamaya başlıyorum. İhtiyacımız olan malzemeler: bir tane küçük boyda bir soğan, bir paket kuru maya, yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir miktar da ılık süte ihtiyacımız var. Soğanı soydum. Yarısı kadar bir bölümünü rendeledim. Bir yemek kaşığı kadar rendelenmiş soğan benim için yeterli oluyor. Yalnız küçük bir rende kullanmamız gerekiyor. Soğanın üzerine mayayı ilave edeceğim. Bir paket mayadan bir yemek kaşığı maya çıkıyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı mayayı da soğanın üzerine ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da ılık süt ilave ediyorum. Ve maya içinde eriyene kadar karıştırıyorum. Eklediğim süt az gelirse tekrar süt ilave ediyorum. Krem kıvamı alana kadar süt ilave ediyorum. Bir kaşık daha süt ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi maya tamamen eridi ve krem kıvamını aldı. El maskemiz şu anda hazır. Bir tatlı kaşığı toz şekerin üzerine bir yemek kaşığı kadar ben zeytinyağı ekleyeceğim. Fakat Hindistan cevizi yağı da ekleyebilirsiniz. Badem yağı ekleyebilirsiniz. Ellerime öncelikle peeling yapacağım. Maskenin öncesinde peeling yaparsak çok daha iyi sonuçlar alırız arkadaşlar. Elimizde bulunan ölü derilerin ve lekelerin de gitmesi için maske öncesinde iki üç dakika kadar şeker ve zeytinyağı ile elimize peeling yapıyoruz. Sonra ellerimizi yıkıyoruz. Peeling sonrası maskeyi kalın bir tabaka halinde her iki elimize de sürüyoruz. Ben şimdi tek elime uygulayacağım. Muhtemelen siz de öyle yapacaksınız. Çünkü iki elinize aynı anda uygulamak biraz zor oluyor arkadaşlar. Maskeyi kalın bir tabaka halinde elime uyguladıktan sonra dilerseniz bu şekilde bir buzdolabı poşeti içine elinizi bırakabilirsiniz veya streç folyoyla da sarabilirsiniz. Buzdolabı poşeti içine bıraktıktan sonra üzerine bir havlu bırakıyorum. Bu havlu da ılık bir havlu olursa çok daha iyi olur arkadaşlar. Ilık havluyu sarıp yarım saat kadar bu şekilde bekletiyoruz. Yarım saat sonra ellerimizi yıkıyoruz ve elimize el kremi uyguluyoruz.
Soğan maskesi koku olarak biraz kötü kokuyor arkadaşlar. Dilerseniz içine esansiyel yağ ekleyebilirsiniz. Fakat ekleseniz de yine de kokuyor. Onun için elinizden maskeyi yıkadıktan sonra ellerinizi sirkeli suyla veya limonlu suyla da durulayabilirsiniz veya kolonya da sürebilirsiniz. O şekilde soğan kokusundan kurtulabilirsiniz.
Uygulamayı akşamları yapıyoruz ve haftada iki gece uygulayabiliyoruz. Evet canım arkadaşlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Video ile ilgili unuttuğum bir detay varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.